Herkese merhaba. Bakın biz nereye gidiyoruz?
Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs>
Evet, videonun altına bir sürü devam ediyorlar mı? Ne oldu yani? Nasıl oldunuz? İşte kaç santim inceldiniz? Kaç kilo verdiniz falan böyle şeyler yazıyordunuz. Ben de dedim ki Türkiye'nin en güvenilir influencer seçildim, biliyor musun sen beni?
Gerçekten.
Evet.
Bir sen bir ben zaten.
Aynen öyle.
<laughs>
Gerçekten.
Arkadaşım.
Sağ ol arkadaşım.
<laughs>
Hesapladım ama hesapladığımı unuttum. Bu bizim 8. dersimiz.
Hadi ya.
16. günümüz. Evet, 28 değil mi bugün? 28 değil mi? 16. günümüz. 12'sinde başlamışız. Bu bizim 8. dersimiz. 8 derstir. Anamız ağlayana kadar idman yapıyoruz. Aynı zamanda Erdem'e o da yetmiyor. Ve başka yere de gidiyoruz.
Fitness'a da gidiyorum.
Fitness'a da gidiyor. Bugün ne yapacağız?
Güveç. Ama canım çekti, ne yapayım? Bir de ben fitness'a da gittiğim için kalori açığım fazlaymış. Spor hocam dedi ki ye hadi.
Oğlum sabahın köründe güveç nasıl canı çeker bir insan? Mesela öyle mi uyandın?
Öyle. Bahsediyor işte, diyorum ki Allah'tan Demet var.
<laughs>
Allah'tan Demet var yanımda, yoksa ben bu kadar şerefsizle başa çıkamazdım.
Herhalde. Giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bugün ölçüm günümüz. Çok heyecanlıyız. Ana kimse.
Şurada güvecimle gelen. Bir çay içelim mi ya?
Bir evet, bir kahve içelim. Acaba kahve ödem yapıyor mu ölçümde? Mesela 2 kilo düşebiliyor muyuz kahve için?
Var.
Ölçümden sonra mı içelim?
Günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Bugün ölçümümüz var. Hepimiz çok heyecanlıyız efendim.
Ben de çok heyecanlıyım. Aşırı, aşırı heyecanlıyım. Şimdi şöyle size göstereyim. Kapı açık. Geldi.
Sen balık köpeğisini gördün.
<laughs>
Bir tutalım, onu yukarıya kaldıralım ve bekleyelim.
Dın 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 dın.
Demet Hanımcığım, yağ kas su oranınızdır.
Ha.
Siz totalde 400 gram vermiş olarak gözüküyorsunuz ama 2,5 kilo yağdan vermişsiniz, 2 kilo 100 gram kastan almışsınız. Bir öncekinde 28,7 kilo yağınız varmış.
Oo.
Şu an 26,2 kilo yağınız var. Oran olarak çok iyi. %38,5'tan %35,2'ye düşmüş.
Ya. Hocam bir değerlendirin lütfen.
Nedir ya? Bu nedir ya? Gerçekten bu arada çok iyi. Özellikle yağ oranınız çok güzel gitmiş. Yani yağ oranı kısmında yüzde hatta 3,5 değil. %3,7 oranında bir azalma var. Çok iyi.
Ya.
Yemiyor, bir lokma gırtlağından geçtiğini görmedim.
Şimdi sizi ölçelim.
<laughs>
Bu şu an sizin sürecinizde istediğimiz bir şey.
Hmm.
Yani doğru olan konumdasınız. Siz 68'de başlamışsınız. Şu an 69.7 kilosunuz.
Aa, süper.
Evet, 1 kilo 700 gram almışsınız ama bunun 800 gramını yağdan vermişsiniz. 2,5 kilo kas almışsınız.
Yiyor, yiyor.
Şükürler olsun. <laughs> Vallahi gece gündüz.
Yapılıyor. 15. günümüzde yani inanamıyorum şu anda.
İndirelim.
Aşırı aşırı mutluyum ki bizim biliyorsunuz yani ne kadar zor hani kilo vermemiz, kas yapmamız, ondan sonra incelmemiz neredeyse ortalamada 3'er santim gitmiş.
İndirelim.
Yağ oranım kaç oranında düşmüştü benim? 3 mü?
%3.7.
3.7 düşmüş.
Kaldıralım bunu, tişörtümüzü.
Gel arkadaşım gel, ölçümünü yaptırdın güvecini ye gel.
Gerçekten güveç. Ha güveç dediğim bu.
Evet.
Bunun adı güveç mi?
Aha.
Bu kıymalı pide abi. Nerede güveç diyorsunuz buna?
Kapalı olan pide. Açık olan güveç.
Aa, nerede bu?
De gidiyorum. Bir şey deme.
<laughs> Şimdi hipoksiye gireceğim. Size hipoksiyi göstereyim. Tipime bakın. Şimdi bu aletin içine giriyoruz böyle.
Az sonra buz kübüne gireceğim. Çok heyecanlıyım. İnşallah donmam. Demet yırttı. Girmiyor. Onu almıyorlar. Bak hele. Biraz soğuk olmaya başladı. Tırsım. Yeter bu kadar. <laughs> Burada eksi 120 derecelik odalar var. Şimdi buna gireceğim. Sonra da buna mı gireceğim? İkisine birden girecekmişim. Bana...
Soğunca tabii takamadım.
Allah. <laughs> Ulaşmıyor. Alttan takalım.
Anlat bakayım.
Bak burası sıcacık ama aşağısı buz gibiydi. Dondum. Çok soğuk. Böyle aşağıdan yukarı böyle elektriklenerek donuyorsun.
Nasıl bir deneyim aşkım? Allah.
Gerçi kirpik uçlarım bile dondu aşağıdan.
Ay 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 çıplak çıplak buza attılar.
<laughs> Normalde 3 dakikadan başlıyorum. Şu an 1 dakika yapabildim.
<laughs>
Çok soğuk. Eksi 120 baksana elime.
Ama. Bye bye.
Bay. Şaka yapıyor şaka oğlum, dertlenme. Ha dur, görüntüler arıyor dur. Alo.
Tatlım, ne haber?
Ne yapıyorsunuz Meşmo? Hadi dersteyiz, oyalama bizi.
Ya.
Hadi hocamız bekliyor.
Maşallah.
Karnını hissediyor musun diyorum, hani karın kaslarımız böyle biraz sıkı şu an. Diyor ki çok şey sert. <laughs>
Burası dinlenme odası arkadaşlar. Yağmur ormanlarındayız bak.
Hele hoş.
Ben Herkese merhaba. Burası sizin de Instagram'da oldukça fazla takip ettiğiniz Çetin Çetintaş'ın Retreat Center. Yemekhane var, bir kafeterya var ve meditasyon yoga alanları var. Şimdi ben size tek tek hepsini gezdireceğim. Ekip arkadaşlarım var, onlar geliyor. Ümit en önde. Burası da böyle buranın otoparkı. Burası ne kadar kalabalık buradan görebilirsiniz. Çok geniş bir alana yayılmış bir yer. Şimdi ben kahvaltımı biraz geç yaptım. Bugün bizim ikinci günümüz. Dün saat kaçtı? 1 gibi geldik buraya. Burası Kırklareli'nde. Şimdi size tüm tesisi göstereceğim ve burada neler olduğunu anlatacağım. Ama ondan önce uyuyan arkadaşlarımı çekemedim çünkü ters bir şekilde uyuyorlar. Bari ben buranın içinden şöyle geçip size anlatayım. Gördüğünüz gibi doğası ve manzarası harika bir yer. Dün biz Çetin Hoca ile bayağı uzun süre beraber oturduk. Ve hakikaten o kendisinin enerjisi ve söyledikleri insana çok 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 iyi geliyor. Ben şimdi bunu bütün bu süreci anlatacağım. Siz de YouTube videolarından, Instagram'dan, haber bültenlerinden ve dergilerden zaten kendisini tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Şöyle girdik. Günaydın. Teşekkür ederim. YouTube videosu çekiyorum. Evet, hadi herkes merhaba desin. Merhaba. Gördüğünüz gibi bu kadar güzel hanımefendiler size karşılıyor burada. Şimdi ben kahvaltımı yaptım. Şöyle şu tarafı da gösterirken şimdi kahvemi içmeye gideceğim. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim efendim. Hoşçakalın. Görüşürüz. <laughs> Aynen öyle. Burası da böyle benim evimde olan bu dolardan bir sürü var. Demek ki ben bu yüzden böyle şeyleri çok hemen kabulleniyorum. Bakın. Kahvemi aldım ve oturdum, size bu süreci anlatacağım. Şimdi son zamanlarda özellikle ana haber bültenlerinde Çağla Şikel'le beraber işte o yapmış olduğu inziva kampı, işte karanlık odada bekleme vesaire gibi içeriklerden tanıyorsunuz aslında Çetin Çetintaş'ı. Ama lütfen Instagram profiline girdiğinizde çok bambaşka ve dop dolu bir profil göreceksiniz. Bundan yaklaşık 20 gün önce benim ekip arkadaşlarımın da beni inanılmaz güzel yönlendirmesiyle biliyorsunuz ben spor hayatına başladım. Ve spora başladıktan sonra haftada 3 gün 2 saat gerçekten böyle profesyonel bir sporcu gibi antrenmanlar yapıyorum. Eskiden böyle arkadaşlarım bana derlerdi ki işte spor hayatına başladıktan sonra gerçekten vücudunun işte serotonini, ondan sonra o dopamin mi deniyor, bir tane daha Hormonu vesaire çok güzel salgılanacak ve inanılmaz mutlu hissedeceksin kendini. Yani bir kere başlarsan bırakamayacaksın. Ben böyle hiç inanmazdım çünkü ben hani sizlerden biriyim ve gerçekten hayatımda hani eğer zayıflama varsa diyet yapılması gerekiyor. İşte şeker yenmemesi lazım, ekmek yenmemesi lazım falan gibi düşünen insanlardan biri olduğum için spor benim çok böyle garibime gidiyordu. Ama buradan sonra gerçekten bakış açım değişti. Ben eğer 2 hafta önce ona başlamayıp şu anda burada olsaydım bence bu kadar mutlu olmazdım diye düşünüyorum. Var. O yüzden ses kalitesini de çok fazla düşürmek istemiyorum sizinle konuşurken. İşte bu tarafımı boş bıraktım çünkü dünden işte yaptığımız o yogalar vesaire onunla ilgili videoları ekleyeceğim bu tarafa. Şimdi Çetin Hoca ile tanıştıktan sonra kısa bir süre sonra aslında benim onkolojik geçmişimi konuştuk. Kendisi zaten benim geçen seneki Pantene projesinden beni tanıyormuş. O yüzden hani böyle birbirinin hikayesini bilen ama yüzlemeye böyle hani istemeyen, hani o anıyı hatırlatmak istemeyen insanlar olur ya, onun gibi şefkatli bir yaklaşım vardı bana. Şimdi buradaki şeyler, işte 2 gün inzivaya katılmak ya da işte size meditasyon yapmak ya da yoga yapmanın size faydası ne olur? Şimdi bunu anlatacağım. Ve bunu lütfen sizlerden biri olarak gibi görün. Yeterince stres mekanizması ve stresi çok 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 fazla olan bir ülkeyiz. Hatta siz bu videoyu izlediğinizde biz bir gün önce hayatımızla ilgili işte aslında bir belediye seçimi gibi görünen ama yönetimsel olarak gerçekten zorlu ve büyük bir süreci atlatmış olacağız. O yüzden bu süreçlerde ve bu süreçleri atlatırken de insanın aynen bir araba gibi bakıma ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. İşte bazen 10.000 bakım, bazen 20.000 bakım. İşte bu sizde 25 yaşında olur, 30 yaşında olur, 40 yaşında olur. Ve bu tarz bakımlarda kendinizi toplayıp aslında ertesi güne ya da yaşayacağınız yeni bir döneme çok daha sağlıklı ve güçlü hazırlanmanız gerekiyor. İşte biz bu bakımları nasıl yapıyoruz kendimize ilgili? Pazar günü güya evde oturuyoruz. Ama nasıl evde oturuyoruz? İşte kocamıza hizmet ediyoruz, çocuğumuzu parka götürüyoruz, çocuğumuzu eğiliyoruz, belki onun ödevlerini yapıyoruz vesaire gibi. O yüzden gerçekten benim için önemli ve güzel olan şey insanın aynen mekanik aldığımız işte ütü, çamaşır makinesi, işte telefon gibi özendiğimiz ve elimizde kullandığımızda çok değer verdiğimiz aletleri bakıma getirdiğimiz gibi kendimizi de bu bakıma getirmemiz gerekiyor. Bir refreshleme hali, vücudunuzun size hayatta olan bazı şeylere nasıl tepki verdiğini öğrenme hali oluyor aslında bu. O yüzden burayı hani böyle bir işte şurası şöyle, burada bu kadar oda var, işte şunu yiyorsunuz, bunu içiyorsunuz gibi değil. Neden bir insan buraya gelmeye ihtiyaç duyardan yola çıkarak şey yapıyorum ve buradaki yanlış anlaşılmanın, hani Instagram videolarımda da hep söylüyorum, yanlış anlaşılmanın şöyle bir handikapı var bence. Bu tarz yerlere gelmek için çok büyük paralar ve çok büyük fedakarlıklar yapmak gerektiğini düşünüyorlar. Ama inanın arkamda gördüğünüz kimse bu kadar büyük fedakarlıkları yok. Sadece hafta sonunu o trafiklerde veya kötü bir İstanbul restoranına dünya kadar para vermek yerine gerçekten aynı tutarda buraya gelip 2 gün kafa dinliyorlar.
Keşke hayatımda bana eşlik edebilecek bir erkek arkadaşım olsaydı ve onunla buradaki bu süreci yaşayabilseydim. Ama maalesef hani <laughs> henüz bu bilinçte çok az erkek olduğu için ve benim de henüz karşıma çıkmadığı için öyle değil. Ama burada çok güzel çiftler var, çok güzel anıları var Çetin Hoca'nın. İşte buraya gelip çocuk sahibi olanlar var vesaire. Lütfen hani burayı böyle artık bıraktım bütün hayatımı, tamamen kendimi yogaya verdim gibi bir şey olarak düşünmeyin. Bugünümüz nasıl geçecek? Şimdi ben kahvemi bitireceğim. Ondan sonra biraz arkadaşlarımızın yanına geçeceğiz. Ve sonrasında bir sohbet var. Ondan sonra kısa bir soru cevap var ve Sınırlarımız adlı bir çalışma var Ceyda'nın. Ceyda'nın Instagram hesabını da buraya koymak istiyorum. Lütfen mutlaka onu da takip edin. Ve sonrasında normal İstanbul hayatıma dönüp spora devam edeceğim. Bu böyle spor ve yoga dolu bir video oldu. Lütfen geçmiş videolarıma bakın ve ne kadar değiştiğimi görün.
Ulaşabileceğini bilmek bile, o bilgi bile bazen bir desteğe dönüşüyor. Bu kendimiz için de geçerli.